İsminde T, A, R ve S harfi varsa iyi dinle. Bakalım aklımızdaki kişi bize neden dönmüyor, neden sessiz, ne planlıyor bakalım. Aklımızdaki kişiyle evet birbirimize karşı bağlantımız var. Bak seviyoruz, aşığız. Hatta sosyal medya dünya kartıyla beraber bizi ara sıra böyle gözetliyor, ne yaptığımıza dikkat ediyor. Ama sen de maşallah nerede yanlış ilişkiler var, Sünger Bob gibi çekiyorsun kendine. Sen sana değer verene gitmiyorsun ki. Nerede şerefsiz var oradasın. Sus kız, bakma suratıma cam cam. Bak bu ilişkinin ölüm kartıyla beraber bittiğini ve bak minnet kartı, baş rahip kartı. Sen bu ilişkide çok şükürsüzsün. Gerçekten hiç şükretmemişsin ve herkese anlatmışsın bu ilişkini. Nazar değmiş sana. Bunun tekrardan dönüşü var.